Depremi bundan yaklaşık 13 ay önce Hatay'da, Malatya'da, Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te yaşadık. Yüz binlerce yurttaşımız öldü. İçimiz yandı. Demek ki deprem gerçeğiyle yaşamak zorunluluğumuz var. Özellikle belediyelerimiz güvenli, depreme dayanıklı konut stoklarını yapmalı. Süresinde yapmalı, hızlı yapmalı, adil yapmalı. Biz halka söz verdiğimiz zaman tutuyoruz. Biz bunların sayısının artmasını istiyoruz. Kepez'e buradan sesleniyorum. İstanbul'da, Ankara'da, Mersin'de, Adana'da, Antalya'da halka verilen hizmetleri Kepez halkı da hak ediyor. O yüzden Mesut Başkan'ı seçelim. Kepez'i geliştirelim, Kepez'i değiştirelim. Bir değil bin kez düşünün. Bu güzel şehri rantçılara, bu güzel şehri talancılara, bu güzel şehri iş bilmezlere teslim etmeyin.
Etmeyiz.
Bunlar yüzünde maskeyle geliyor. Biz belediye başkanlarımızın şerefine, onuruna, her şeyine kefiliz. Siyasetçi temiz olacak, siyasetçi dürüst olacak, siyasetçi namuslu olacak, özü sözü bir olacak. Burada 4 dönem Konyaaltı'nı yöneten, bir dönem Antalya'yı yöneten belediye başkanımız var. Göreceksiniz ikinci 5 yılda konut sorunu çözülecek. Ulaşım sorunu, özellikle metroyu getirecek ilk kez Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar Antalyalı her zaman gibi mutlu olacak. O yüzden ben gönül rahatlığıyla göğsümü gere gere belediye başkanıma, Büyükşehir Belediye Başkanıma, Kepez Belediye Başkan adayıma destek istiyorum sizden. Her yerde bunu söyleyin. Antalya'yı, Antalya'nın ilçelerini namuslu, dürüst, çalışkan, vizyoner insanlara teslim edeceğiz. Bu evlerin içerisinde sağlık, mutluluk, huzur diliyorum.
Mart 2022'de inşaata başlandı. Toplamda 545 konut tamamlanarak bugün hak sahiplerine anahtarlarını ve tapularını da teslim edeceğiz. 11 bin metrekare yeşil alan ve çocuk oyun alanlarını oluşturduk. Talep üzerine Güneş Mahallesi Cami ve Taziye Salonu 22 Ağustos 2023 tarihinde başlamıştır.
Evet, üçüncü hak sahibimiz Güneş Mahalle Camimiz hayırlı uğurlu olsun.